Kelebekler dünyasına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle güzel bir tip indirdik. Beklenen bir kuştu. Doğru mu Aras Baba?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Akşam akşam iftar saati. Böyle gördüğünüz gibi.
çok güzel bir tip dişi. Bize de lazım arkadaşlar. Ama sanırsam bu kuş sallabaşlıktan daha yeni çıkmış.
Yok yok Aras.
Çünkü kafasında tüy göremiyorum ben.
Aras gel üstüne gitme gel. Gel biraz sakinleşsin gel. Sakin olalım gel.
Gel kızım gel, hadi gel. Bu kuş yere inerse ben de.
Abi dişi ha. Akşam akşam gelen güzellik. Abi dur bir sakin.
Yere insin.
Tamam dur bir sakinleşsin, zaten kuş yere inecek. Olsun abi dur ya. Aras.
Evet arkadaşlar, şöyle kanka benim.
Abi bekle biraz. Evet Aras Baba. At yeme, at üstüne, bol at, bol bol. At üstüne, korkma. At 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 at. Ya iki üç tane atma. At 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 at. Aferin Aras Baba'ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir tip, maşallah var dişi.
Aras Baba. Yine yaptı yapacağını. Oo, bize de dişi lazımdı. Doğru mu Aras Baba?
Aynen arkadaşlar, güzel bir tip. Bugünün siftahı olsun böyle yine bir Ramazan'ın bereketinden arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aras Baba sen bugün baya baya bir üç tane kuş koydun. Telefonun da yanında yoktu.
Arkadaşlar telefonum yanımda yoktu. Onun da videosunu yarın çekerim. Telefonum yanımda yoktu arkadaşlar. Sabah.
Bir mavi akbaş baska yakalamışsın.
Evet arkadaşlar.
Doğru mu? Bir tane de mavi kaplan.
Bir çapar gibi bir şey yakaladım arkadaşlar.
Evet, bir tane de Arap Mardin yakalamışsın herhalde. Oyunluymuş kuşta.
Arap Mardin arkadaşlar, kanadını bantladım. Arap Mardin içeride.
Aras Baba Mardin'de göster. Ver. Mardin'i bir göster Aras Baba.
Mardin'imi de götüreyim arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beklenen bir dişiydi. Bakacağım abi şimdi. Evet abi, banttan yeni açmışlar.
Evet arkadaşlar, yakaladım Mardin bu. Bir tane dişi Arap ön tepe. Basık gibi duruyor ama değil.
Nasıl oynuyor Aras Baba? Sen gördün mü bunu?
Arkadaşlar oyunu çok güzel. Askıda kuş kalıyor. Bu kuşu bastırmanız imkansız.
Hafiften bir sal da bir bakalım Aras Baba ona ya. Bir saniye. Hafiften, hafiften böyle bir sal.
Arkadaşlar ben bu kuşu
Arkadaşlar kanadı yeni banttan açıldığı için o yüzden biz de bantlamadık kuşu böyle.
şöyle yeni banttan açıldığı için aşağı fazla bantlamadık arkadaşlar.
Evet Aras Baba sal böyle.
Ya kuş kendini belli ediyor arkadaşlar.
Kuş kendini belli ediyor.
Evet diyor, biz tipimize dönelim.
Aras banttan yeni açmışlar.
Evet arkadaşlar.
Biz bunu besleyeceğiz. Doğru mu Aras Baba?
Bunu besleyeceğiz.
Dişi bir tipti.
Güzel bir tip. Evet arkadaşlar. Bugün dört oluyor. Evet arkadaşlar. dört oluyor arkadaşlar.
Bir de Halil abilerin dolapçılarını yakaladık.
beş.
Beş taneydi.
Evet arkadaşlar, bugünün siftahı beş tane. Gördüğünüz gibi çok güzel. Yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Başka kaçaklarda görüşmek üzere.
Aynen arkadaşlar.